Fethiye Kaymakamlığı tarafından Fethiye Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne tahsis edilen Büyük Samanlık Plajı'nda örnek bir çalışma gerçekleştirildi. Kaliteli, uygun fiyatlı ve hijyenik bir hizmet anlayışıyla adından söz ettiren Büyük Samanlık Plajı, manevi değerlere saygı gösterip vatandaşların takdirini kazandı. Manevi değerlerin gelecek nesillere aktarılması adına önemli bir çalışma gerçekleştiren Büyük Samanlık Plajı, 2021 yılının İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı olması ve UNESCO tarafından 2021 yılı Yunus Emre yılı olarak ilan edilmesiyle plaja Mehmet Akif Ersoy ve Yunus Emre Köşesi eklendi. Fethiye Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Alpaslan Selçuk'un öncülüğünde gerçekleşen Mehmet Akif Ersoy ve Yunus Emre Köşesi plaja gelen yerli ve yabancı turistlerden tam not aldı.